Abi adam yapmış ya.
Bam.
Peki buradan merdiven yapıp yukarıya kule yapacağım.
Neyse abi. Bak şimdi zombi köylüyü buluyoruz abi. Şu Enes'in yaptığı eve getiriyoruz. Ki gündüz olunca yanmasın. Botu oturtturuyoruz. Sonra botunu kırıyoruz. Sonra altın elmayı ağzına veriyoruz.
<laughs> Nereye veriyorsun?
Ağzına veriyoruz abi. Anlayan anladı.
Ya.
Ee.
<laughs> Anla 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 ben ne diyor?
Anlamayan bu ne diyor. Baksana mob farmı yapmış. Kim abi bu?
Arda Efe Güngör.
Abi benim abi benim dur. Abi mob farmı yaptım bakalım çalışacak mı ya?
Yaptığın şey biliyor musun abi ya?
Hiç üşenmedim bunu yaparken de.
<laughs> Bakalım da abi hiçbir şey var
<laughs>
Abi üşenmedim ya.
mı?
Bir de şekilli şukul yapmış ya yukarıya falan.
Abi ya. <laughs>
Abi sandıklara bakın isterseniz neler var.
Bunu yaparken hiç üşenmedim.
Çalışıyor yani zaten.
Cidden güzel oldu.
Bir de şekilli falan yapmış.
Abi ya. <laughs> Abi bunu kim yapar abi ya? Yani cidden hardcore Minecraftçı ya.
Full park falan.
Şimdi abi.
Buraya zararlar geliyor abi.
Bu sesler ne?
Aşağı düştüm az kalsın ölüyorum.